Merhabalar arkadaşlar. Ben sizlerle toretsiz oyun nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya www.google.com giriyoruz. Buraya www.gezginler.net, bunu YouTube'un aşağı sitesine tapabilirsiniz. uTorrent, torrent oyundur. Buraya dahil oluyoruz. Böyle bir yer çıkacak. Böyle bir oyun nasıl indirir? Site için arama. Oyun arayabilirsiniz ve oyun alabilirsiniz. Wolf'a giriyoruz. Çünkü arkadaşlar üyelik oyunlar, hemen oyunu indir. Gördüğünüz gibi bu oyunu da indirme lazım. Wolf Team. Oyunu Joy Para 3'ler. Bu öz sayfasına sitesine yolladı. Gördüğünüz gibi Wolf Dobland. Benim var Wolf Team. Burada her bir oyun yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, computer oyunu da böyle bir oyundur. Burada bir oyun seçebilirsiniz, gireceksiniz. Arkadaşlar, bu YouTube kanalımıza lütfen lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Program ustası yeniden yeni yeni video seçecek. Sizin için seçecek. Siz de bileceksiniz computer nelerdir neler. Arkadaşlar, gelen videomuzda Android oyunu computer bilgisayarda nasıl oynanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Size diyorum ki böyle bir Blaster, onu da yüklemeyi de göstereceğim arkadaşlar. Ve www görün bakın arkadaşlar, www.facebook dahil oluyoruz. Arkadaşlar, buraya Hacking kanalına Hacking sitemize dahil olduk. Facebook sitemiz. Gördüğünüz gibi ben Hacking diyorum. Hacking Hacker. Program sitesi böyle bir hem hacker hem computer dinleyebiliyor. Arkadaşlar, ben Ayıldız Team Hacker'ım hoş diyorum. Intro Force. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Kanala jest ve jest yollayın arkadaşlar. Jest biliyorsunuz ne? Jest bir şeyler yazın. Jest bir şeyler yazın. Mesela abi ben Yapamadım. Yapamadım. Yazıyoruz. İkinci oyun indirmeni de göstereceğim. Bugünkü gelen videoda size Blue Stacks Android oyunu, yani Android oyunu nasıl oynanılır ve yüklenilir. Bir de yanlış oluyor. Error veriyor. Biliyorsunuz, onu da size göstereceğim. Arkadaşlar, Hacking YouTube program ustası iş başında. Yani operasyon peşinde. Bir sonraki videomda BlueStacks yüklemeyi ve oyun oynamayı göstereceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ve Hacking sayfamıza da dahil olabilirsiniz.